Merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba. Uzun zamandır yoktuk. İlk kez bir günümüzün vlogunu çekmeye karar verdik. Yani bir yerden başlayalım dedik.
Evet.
Ne yapacağız?
Tenise gideceğim, onu çekeceğiz.
Evet, bugün Yaman'ın tenis kursu var. Yaklaşık bir aydır tenise gidiyor Yamancığım. Onun vlogunu çekmeye karar verdik. Tenis saati saat akşam üzeri 6 ile 7 arası. Onun öncesinde şimdi biz ne yapmak istiyoruz?
Kahve yapmak istiyoruz.
Şimdi mutfağa geçelim. Sizinle sohbet etmiş olalım.
Biz mutfaktayız. Size bir sihirbazlık numarası yapacağım. Siz anlamayabilirsiniz ekran ışığından. Bitti. Tata. Hilesini göstereyim mi? Çünkü yan tarafla öbür tarafı böyle değişen pulları var.
Bu arada ben de kahvemi yapmış bulundum.
Evet.
Kahvemle geliyorum yanınıza. Evet. Açarken... Ha?
Yakma da beni anne.
Yok, yakmam, merak etme. Çocuklara hep uyardığım için kahve sıcak yaklaşmayın diye. Bu da Rengin'in bardağı.
Su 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 su.
Yaman'ınkini gösterelim mi? Yaman'ın pipetli bardağı da bu.
Su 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 su.
Bu kadar su şarkısından sonra sular içilsin mi?
İçilsin. Siz de suyunuzu için.
Siz de suyunuzu için. Su içmek çok önemli.
Evet.
Yaman hasta olduğunda biraz böyle çok hızlı hasta olup hızlı iyileşen bir çocuk çok şükür. Ama böyle aniden bir anda anlamadan ateşi çıkabiliyor. O zaman doktorlar sana ne diyor Yamancığım? Halı, kilim, yolluk, paspas kilim. <laughs> Dışarıdan araba
Birazcık ne diyeceğimi unuttum ben.
Ne diyorlar? Bol bol su iç diyorlar. Eğer su içmezsen serum takmak zorunda kalırız diyorlar ki bazı hastalıklarda mecburen takıyorlar. Ama genelde su iç, bol bol su iç, ilaçlarını iç, kendini üşütme, geçecek diye söylüyorlar. Evet, hayatımızdaki farklılıkları anlatmak ister misiniz? Paylaşmak ister misiniz?
Yok mesela. Ne öyle bir şey söyledim.
Biz önceden İstanbul'da oturuyorduk. İstanbul'da çektiğimiz videolardı.
Burgaz'da çektiğimiz video. Evet.
Lüleburgaz'dayız çünkü. Lüleburgaz'a taşındık. Taşınmalar, sağlık problemleri ufak tefek vesaire derken biraz ara verdik. Şimdi artık yavaş yavaş çekmeye başlamak istiyoruz. Sizlerin de bizi izlemesini ve destek olmasını istiyoruz. Şimdiden like atın ve kanalımıza abone olun lütfen.
Evet. Ben Az önce annem masaya geri dönerken şangur diye bir masaya çarptı. Orada işte birazcık komiklik oldu. Evet.
Yaman bu sene ilkokula başlıyor arkadaşlar. Burada yepyeni bir hayata başlamış olduk. İnşallah bizim için iyi bir başlangıç olmuş olur. Heyecanlıyız, mutluyuz. Bunu da sizinle paylaşmak istedik. Kahvemde resmen kalp çıktı. Ama buraya getirene kadar da bozuluyor. Kalbim yamuldu.
<laughs> Böyle oldu yani.
Aa, gösteremiyorum galiba. Evet, gösteremiyorum. Kalbim yamuldu.
Ama böyle. Kalp, harbiden kalp harfe döndü.
<laughs> Evet, ben...
Şöyle oldu.
Nasıl oldu?
Evet. Bak böyleydi ya. Ya. Bir harfe döndü.
Böyle kırıldı kalbim.
Kıt kıt kıdak, kıt kıt kıdak.
Başka? Biz burada artık organik yumurta yiyoruz. Mavi mavi yumurtalarımız var.
Evet.
Sütümüzü ineklerden sağar sağmaz alıyoruz.
Düşündüğünüz böyle masmavi değil. Hafif mavi.
Evet, hafif mavi. Gerçekten öyle masmavi. Hatta böyle yeşilimsi bir maviliği var, değil mi?
Evet. Ben onu yeşil diyorum.
Şimdi saat kaç acaba? Yaman tenise gitmeden önce en az bir saat önceden yemeğini yemiş oluyor. Biz o zaman yemeğimizi hazırlayalım, yiyelim. Ondan sonra tekrar sizinle buluşalım. Suluklar boyunlara asıldı. Üstlerimiz değişti. Çünkü hava böyle biraz kararsız. Bir kapatıyor kendini, bir açıyor.
Çiçek gibi kapat aç, kapat aç, kapat aç, kapat aç, kapat aç.
Evet, kapat aç kapat aç yapıyor. Geçen haftaki derste de bir anda yağmur yağdı. Hava çok güzel gidiyordu bütün gün. Ama bir anda yağmur yağınca da dersi iptal etmek zorunda kaldılar. Çocukların üstünü değiştirdim. Ben de üstüme şöyle kalın bir şey.
Bak ne yapıyorum. <laughs> Şaka.
Yaman kaplan oldu.
Şaka.
<laughs> Hadi şimdi ayakkabılar giyilsin, arabaya binelim ve gidelim. Yaman her derse giderken sanki ilk kez gidiyormuş gibi çok heyecanlanıyor. Hadi arabaya doğru yürüyelim. Yaman raketi unuttuk. Bir dakika dur, arabadaydı en son. Bir bakalım bakalım arabaya. Geldik. Ben askılık olarak görevimi sürdürmeye devam ediyorum.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
Yaman tenisteyken Rengin sürekli bu arka taraftaki parkta oynuyor. Ve Yaman tenisten çıktığında da hep şey yapıyoruz işte, çok rüzgarlı, çok terlisin, hadi hemen eve gitmemiz lazım deyip alıp Yaman'ı eve gidiyoruz. Şimdi erken geldik. Kort kapalı. O yüzden Yaman da şu an parkın tadını çıkartıyor. Yo, kopmaz. Sizin okulunuzdaki gibi işte yay var. Aha, ayağı kaldı galiba.
Tamam da.
Sıkışık bunlar.
Geliyoruz.
Hadi.
Ay biz küçükken de böyleydi kaydıraklar, yanıyorduk.
Yanıyor.
Neden acaba kaydırakları böyle yapıyorlar?
Ben buradan çıkamıyorum.
Çıkarsın. Allah'tan şort falan yok ayağınızda. Eşortmanlarla biraz.
Cemil eşortmanlarla galiba. Diyeceğim şey yandık.
Eşortmanlarla daha yanmadın. Kısa şortla daha çok yanıyorduk biz. İçi boş mu?
Terk edilmiş.
Bakayım.
Kamyonu bir kamyonu. İçi çok temiz galiba. Bak.
Evet.
İçi temiz.
Yağmur yağınca temizlenmiş sanırım.
Sanırım.
Bu el ve göz koordinasyonu için hocaları ilk önce böyle bir antrenman yaptırıyor koşudan sonra. Koşuyu çekemedim. Yaman tenis oynarken işler bir anda Rengin'in scooter sürmesine döndü. <laughs> Arabaya geri döndük. Renginin scooter'ını aldık çünkü Rengin sıkıldı.
Allah.
Of, hale bak. Evet, tenis dersini bitiren tenisçi bey üstünü değiştirdi. Şimdi enerji depoluyor.
Çiv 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 çiv.
Güzel bir dersti bence. Sence? Kendinden memnun musun?
Evet, evet. Bundan daha çok ders yapmıştım ama bu en başarılı olduğum ders.
Evet, bence de. Çünkü her ders daha iyi oluyorsun anneciğim. Tebrik ederim. Bir de burada kim var? Bir de burada bütün dersi scooter kayarak bekleyen küçük bir kız. O da enerji depoluyor. Afiyet olsun. Evet. Akşam oldu. Maç oynandı. Tostlar yendi. Tekrar parka gidildi. Oynandı, oynandı, oynandı. Üşüdük. Hırkalarımızı tekrar çektik üstümüze. Ve artık eve gidiyoruz.
Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Hoşçakalın.